Artık rahat ol. Tamam.
Belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Hayırlı olsun. Çok güzel yer kurmuşsunuz. Beğendim.
Sağ olun Nihat Bey.
Bu fincan takımı beyefendinin hediyesi. Çayınızı bununla ikram edeyim dedim. İnsan dokunmaya kıyamıyor.
Bizi mahcup ettiniz.
Çok özel bir takımdır. Rahmetli karımla yaptığımız yurt dışı seyahatlerinden birinde bulmuştum. 1920'lerden kalma. Sana kısmetmiş. Böyle güzel bir ofise, böyle nadide parçalar yakışır. Bunker işlemlerimizde günlük 500 tona ulaştık. Yani giren sermaye ile birlikte. İç piyasada bunu çekebilecek iki kişi var. O adamlarla görüşüp bize getirmen gerekiyor. Yalnız herifler biraz zorludur. Bilmedikleri, alışmadıkları kişilerle çalışmak istemezler. Onları bağlayacaksın bize. Akaryakıt istasyonları var. Sayılarını kendileri bile bilmez. Onlar bana lazım.
Bence istasyonları kendimiz açalım.
Hakkı Bey de öyle bir şey diyor da ben adım adım gitmeyi severim. Önce bildiğin işi yapacaksın. Sonra sonra o da olur.
Benim Hakkı Bey'le bu konuyu konuşmamda fayda var. Ya birlikte konuşuruz ya da ben tek konuşurum.
Nasıl olacak o? Seni bir tek ben götürebilirim Hakkı Bey'e. Seni muhatap almaz. Ben yoksa. Sen bu adamlarla işi bağla, kafanı başka işe yorma. Burada güzel bir sistem kurun. Sen paranı kazan, ben de kazanayım. Üstünü ben düşünürüm.
Hadi. Allah iş rastlığı versin. Hı?
Adam bizi seviyor ya.
Hıçkırık tuttu bunu. Fındık.
Nikahtan sonra herkesin ağzı kapanır da rahat edersiniz umarım.
İnşallah.
Bundan sonra sen kimseyi takmıyorsun artık Kübra. Tamam mı? Bak her şey resmi. Biz Elif'e analı babalı büyüyeceği bir hayat verdik. Yani eğer gerekirse mahalleden de taşınırız. Ne var yani?
Bizim için neler yaptın zaten Emir. Ben nasıl teşekkür edeceğim artık bilmiyorum. Hani laf bulamıyorum.
Hiçbir şey demene gerek yok. Gerçekten.
Ay yine duygusal olduk bak. Tamam. Aa, ağlamayalım ama ya. Bugün çok güzel bir gün. Nikahta keramet vardır derler.
Hadi bakalım. Oh, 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 şuna bak, şuna bak. Allah'ım nasıl tatlı bir şey bu. Çok akıllı bu.
Anneciğim biz sana bir şey söylemeye geldik.
Ha, söyle oğlum benim.
Biz bugün Kübra'yla evlendik anneciğim.
Öyle mi? Ah, aman çok sevindim. Allah tamamına erdirsin. Ya benim kafam karıştı. Siz Yiğit'in kızı demediniz mi bana bunu geçen hafta? Kusura bakma. Benim öyle kafa işte gidiyor geliyor ama yani ne yapayım? Yani öp bari elime. Gel ben de seni öpeyim. Maşallah maşallah pek güzel. Hayır ama yani kafam normal karışması. İnsan kendi oğlunun nikahına davet edilmeyince halbuki insan istiyor ki değil mi? Hani bir düğün dernek yapayım kendi elimle.
Yok Zeliha teyzeciğim. Zaten her şey çok ani gelişti. Öyle düğün dernek falan da yok. Kuru bir nikah.
Sen de kuru bir şeysin zaten.
Anne sen bayağı iyileşmeye başladın ya. Böyle kinayeler, laf sokmalar falan. İyisin, iyi.
İyiyim tabii. Seni de iyi edeceğim ama şimdi burada gül gibi gelin kızım var.
İşte insan böyle kendini bilmezse yüzü kızaracağına yüz çevirir. Ha, pes yani. Gel kızım gel. Asıl sen muhatap olma şunlarla.
Anne yeter.
Ama şu kuruma şu havalara bir bak ya. Sanki mahalleye bayrak olan biziz.
Sen kimsin ya? Ha? Kimsin sen? Hiçbir işin gücün yok. Çıkıyorsun pencerede kukumav kuşu gibi onu bunu yargılıyorsun. Sen misin bilir kişi? Ha? Sana ne bizim hayatımızda? Bak benim karıma bir kere daha selam vermeyeceksin, tamam mı? Ona göre Neriman Hanım. Şimdi gir içeri.
Ay ne dedi bu ayol?
Git hayatına bak be.
Ha. Ne oluyor ayol? Ne zaman evlendi bunlar Derya?
Bu sabah evlendiler Neriman ablacığım. Girsene sen içeri, kafayı üşüteceksin. Derya.
Aa!
Görüşürüz. Ne oluyor ya? Vallahi evlendiler ya.
Ay ne evliliği ya, şaka mı bu?
Bak ben sana diyordum Sibel. Bu Emir Kübra'yı alır diyordum da bana fesat diyordun. Al işte.
Formaliteden Neriman ablacığım, formaliteden.
Ay formalitedenmiş. Hadi canım. Onu benim külahıma anlatsınlar. Ne formalitesi ayol? Ayol bu Kübra iki kap yemekle girdi o eve. Hamile çıktı hamile. E şimdi evin bütün mutfağı önünde. Bilmiyorum artık. Mahallemizde yakında bir nüfus patlaması yaşanırsa şaşırmayın kızlar.
Ama böyle kuru kuru dedikodu olmuyor Neriman ablacığım. Bir kahve yap da içelim. Hep kendin istiyorsun.
Ay tamam hemen geliyorum.
Hemen gelme azıcık.
Ne diyeceğim, sen biliyor muydun evleneceklerini?
Ay Kübra, Emir bana evlenme teklifi etti dedi ama... yani sonrasında ne oldu bilmiyorum.
Allah Allah. Ya insan millet ne der diye evlenir mi hiç? Çıldırmış bunlar ya.
Ya o değil de çocuk büyüyünce Emir'i baba bilecek. Yiğit'ten hayır yok tabii. Emir de ne yapsın, sahip çıktı. Elif için yani aslında.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.